Yunanistan çok eskiden beri Amerika'nın ve Avrupa'nın esasında şımarık çocuğudur. Şımarık çocuğu her zaman arkasından işte Fransa, Amerika, İngiltere desteklerler ve bununla kendilerine bir sıfat kazandırmaya çalışıyorlar. Yani Yunanistan şu anda eğer bu tahriklere devam eder ve bizi bir noktada çok zorlarsa ve Türkiye'nin herhangi bir müdahale etmesi halinde dedikleri gibi hemen şikayete başvuracak. İşte bize saldırdı Türkiye, saldırgan Türkiye. Yani bunu yaptığımız anda zaten Türkiye'ye demin de konuştuğumuz gibi çeşitli yaptırımlar, ekonomik yaptırımlar, Türkiye'nin ekonomisini daha da sıkışıklığa sokmak, daha büyük problemler yaratmak. Ama tabii şunu çok iyi biliyor Amerika esasında. Türk ordusu ikinci NATO'nun büyük ordusu. Yani Türkiye olmasa Avrupa'nın güvenliği sıkıntıda. Türkiye'nin sınırları şu anda Orta Doğu'ya giden sınırları en büyük köprü Türkiye. Hem Batı için hem Avrupa hem Amerika için. Yani bu durumda Amerika'nın direkt bizi karşına alması mümkün değil. Ama Yunanistan'ın kendi içinde de siyasi olarak Türkiye ile bir dalaşma bu seçimler siyasi olarak içine gireceğini düşünüyorum. Türkiye şu anda itidalli davranıyor, sağduyulu davranıyor ve davranmaya devam etmesinde fayda var.